Hepinize merhaba, ben Luie. Arkadaşlar görevi <laughs> görevi biraz yapamadık. Isla, hız. <laughs> Neyse şimdi buraya geçeceğim. <clears throat> Nereden duyuyor benim sesimi? Bağırma kız, bağırma kız. Fingirdek. Sus. Sen de ne kadar heyecan yaptın oğlum. Ha la sessiz inecektik değil mi? Oy oy. Bu kapıyı nasıl açacağız biz? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, ne diyor? <clears throat> Bakalım ne diyormuş ne chat bunlar. Bu fotoğrafını çektim ben bunları. Kamera. Ha şimdi bunların boynuna birer tane vuracağız arkadaşlar. Nereye gördü la bunlar bizi? Chat bunlar bizi nereye gördü? Neyse buralara geçecek abi. Ben buralarda yapamıyorum. Bak arabadan inebilir miyim lütfen? Bak çünkü bak şurada adam var.
<clears throat> He. Tamam baba, gideceğim. Ananı ananı ananı. Lan oğlum. Yok bak kafama sıkıyor. Ben bunu biliyordum bak. Tüh. Arabadan inebilsem kafasına sıkardım bunu. What the fuck falan diyorlar chat. <clears throat> Lan kafam bunu sıkamıyorum. Ananı. Araba sürüşüm biraz şüpheli. Opsiyonel. Good me. Arkadaşlar arabanın hiçbir şey yok. Değişensiz orijinal full paket. Şimdi bunların hikayesi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bunlar banka falan soyuyor. Geri bundan bir tanesi falan filan öyle artık elli tane YouTuber çekti yani. İlla ki biliyorsunuzdur. Benden mi öğreneceksiniz? Araba otomatik durdu, gördünüz mü chat? <clears throat> Çeçenin dükkanı direkt giriyoruz. Hazır mısınız? Çık lan karı. Biz geldik. Bence arabanın bir şey yok arkadaşlar. Of. Of. Yes baby. Come on baby. Ku ku ku. Tamam hadi geç hadi. Tamam hadi geçer misin şuralar lütfen. Tamam araba ver bana şimdi bir tane. Araba alak, kırmızı alak. Ben kırmızı seviyorum mesela. Kırmızı pembe falan filan. Şimdi eve gideceğiz arkadaşlar. Bizim ev nerede? Bunun evi nerede la bu adamın? Neyse gidelim bakalım, buluruz.
Chat şu şeyde bir sor-, soru işareti var. Bu soru işareti ne siz biliyor musunuz ya? Bura fre-, şey, şeydeyken evi de. Oha lan çok nazik. Telif yemem mod online. Anladım. İşte. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu kısa bir video olsun. İkinci video daha uzun olsun. İsterseniz gitmeden önce gitmeden önce bir polislere bulaşmamız var mı? Chat var. Nerede polisler? Gelin lan buraya. Nerede lan bunlar? Ha, gördüm chat. Tamam, sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sakin ol, sakin olur musun?
Allah'ını sikeyim, nasıl bir yer abdest ki? Allah'ını sikeyim, nasıl bir yer abdest?
Oha lan, helikopter geldi chat hemen. Sen de hangi fazla para veriyorlar, sıkıyorum bana yerden.
Kapat şunu.
Neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Hoşçakalın, bay bay.